Gerçek ya da masal, tüm hikayeler aynı cümleyle başlar. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde, masallara da gerçeklere de ait olmayan çok yaşlı bir orman varmış. Bu sihirli ormanın derinliklerinde yerini sadece ilham perilerinin bildiği sihirli bir kulübede güzeller güzeli peri annesi yaşarmış. Ancak bir gün bu sihirli yere kötü niyetli bir ziyaretçi gelmiş. Tek bir amacı varmış. Periler kitabını ele geçirmek.